Yanlış. Bir dev. Boyu 10 metre civarında, <laughs> öyle bir şey değil.
Bir tek göz alnından falan.
İşte tek gözden maksat hakikati görmüyor. Alnında kafir tek gözünün kör olması ilahlık taşıyor ama kendi gözüne bile hakim değildir. Aciziyetin ifadesidir o orada. İlahlık taşıyor ama bir şeyin farkında değil.
Hı hı. Kaynaklarda böyle bir şeyler var mı hocam?
Var, bazı hadislerde var, evet.
Tasvirler var mı?
İşte alnında kafir yazılıdır. Ehli iman bunu tanıyacaktır. Onun için bunu somut olarak çok şudur demek tehlikeli bir ifade olur. Ama biz Deccal'in hadislerde ifade edildiği gibi bir imtihan vesilesi olarak, nasıl şeytan bir imtihan vesilesi ise Deccal'in de böyle bir imtihan vesilesi olarak yeryüzüne geleceğine inanıyoruz.
Hı hı. Evet. Ama nasıl ayırt edeceğiz hocam? Yani çünkü
Onu ayırt edecek diyor. Söylüyor onu zaten.
olağanüstü kabiliyetleri var.
Müslümanlar ve müminler.
Hani mesela böyle şeyde göz boyama, o şaveze denilen bir göz boyama özel şeyi de
Evet, evet. Ama hepsini çıkartıyoruz bakın. Mesela 30'a yakın Deccal çıkacak benim ümmetimden diyor. Hepsi bilindi. Esvedül Ansi çıktı, Secah çıktı, Müseylimetül Kezzab çıktı. Anında sahabi keşfetti. Çizgi sapacak. Yani Kur'an ve sünnet çizgisinden, ehl-i sünnetin güçlü bakışından farklı bir alana doğru kayma olacak. Bunu anlayacaksın sen. Niye anlayacaksın? Çünkü sen Müslümansın. Allah senin kalbine onu anlama ilhamı verecek.
Her Müslüman anlayacak mı?
Her Müslümana verecek. Her sadık Müslümana.
Yani o
İmanı ve imanı olan, Allah'a ve Resulüne sadık olan kim varsa Allah ona o bir ilmi verecek.
zerre iman olsa da mı?
Tabii ki zerre iman da olsa. Çünkü niye? İman amel yoksunluğu bile olsa kurtarır. Amel iman yoksunluğu olduğu anda kurtarmaz.
Kurtarmaz.
Onun için iman çok önemli. Bakın iman önemli. Biz şöyle yapmışız hep. Burada bir yanlışımız var bizim.
Buyurun hocam.
Allah bizi affetsin. Hep ümmete iman, iman demişiz. Doğru demişiz. İman çok önemli. Sonra ibadet demişiz. Yanlış demiyorum.
Tam onu diyecektim. Bu yanlış mı diyecektim hocam.
<laughs> Yanlış demiyorum. Ama amel, ahlak ve amel ibadetten daha az önemli değildir. Peygamberin saçını beyazlatan şey festakim kema umirte. Emrolunduğun gibi sen ve senin yanındakiler emrolunduğu gibi istikametli olun ayetidir. Peygamberi uyutmayan ayetler bunlardır. Biz Müslümanlar, biz dünya Müslümanları namazımız var, orucumuz var, zekatımız var, hacımız var, vasiyetimiz var. Ama komşu hakkımız yok. Kul hakkı var. Haram yiyoruz. Haram dağıtıyoruz. Gelsin de para nereden gelse gelsin diyoruz. Biz Müslümanlar merkezden savrulduk. Bizim bu ahlak Müslüman ahlakı değildir.